Anneciğim, ya bir şey söyleyeceğim. Burası efsaneymiş. Klasik arabalar müzesine geldik biz şu anda. Gel bakalım gezelim. <gasps> Rüya baksana ne kadar güzel bir sürü araba var.
Değil sadece.
Araba değil mi sadece, başka ne var? Ha, motor yat falan filan. Burada arabalarla ilgili. Ay bu araba çok havalı göründü bana. <gasps> Bu ünlü acaba bu arabaya mı bindi? Şu Marilyn Monroe değil mi sence de? Ay gel bakalım, daha bir sürü arabalar var.
Cebimde bir şey var.
Ne var anneciğim cebinde? Aa, ne o?
Para çıktı.
Nereden geldi kızım o para sana?
Işınlanmış herhalde kumaramda.
Hadi koy o zaman, belki bana yemek ısmarlarsın. Böyle olabilir mi?
Benim ısmarlayacağım.
Hadi yürü bakalım başka neler, hangi arabalar varmış. Kendine yemek ısmarlayacakmış. Rüya baksana. Bu arabanın rengi çok tatlı. Kimi gördün? Elsa mı? Bakayım anneciğim, Elsa değil o. Moralini bozmak istemem ama. Asıl şurada Atatürk'ü gördüm. Onun arabası mı bu? Gel bakalım. Ay, Audrey Hepburn. Başka kimler var bakalım? Yürü yürü. Ay çok güzel. Bu Atatürk'ün arabası galiba Rüya, ne dersin? Atatürk'ün resmi de var. Ya çok da havalı ve güzel bir arabası varmış değil mi? Anneciğim Elsa değil ama o. O Marilyn Monroe. Kıyafeti de aynı değil. Elsa buz kıyafetleri giyiyor. Bak bu da. Arkadaşlar klasik araba nedir bileniniz var mı? Hemen yorumlarda yazın, like'ınızı atmayı unutmayın. Aa evet, aşağıda da küçük küçük uçaklar var. Aa burada da eski bir şeyler vardı, bakayım. Aa markaların falan şeyleri. Amblem gibi bir şey herhalde bunlar da, bilmiyorum. Çok güzel müzeymiş ama ben çok severim böyle yerleri gezmeyi, biliyor musun? Rüya bunlar kaç basıyordur acaba? Mesela şu. Az mı basıyordur? Belli olmaz ama.
İnce olanlar daha iyi.
Nasıl yani? Mesela şu mu? Ay bu gerçekten. Rüya bir şey söyleyeceğim. Bu araba çok havalıymış. Baksana.
Bu da bunlar da
Ford Mustang. Ay ben Mustang'leri oldum olası çok severim zaten.
Sen Mini Cooper sevmiyor musun?
Mini Cooper'ı seviyorum ama Mustang de ayrıdır benim için yani. Mesela şu araba.
Bak oyuncakları.
Arabaların mı? Bakalım. Ay evet, bu arabaların oyuncakları varmış.
İçinde insanlar da var.
Alsak mı acaba? Evet ama bize arabalar lazım. Arabalar çok güzelmiş. Ya Rüya bir şey söyleyeceğim. Ay şu kırmızı da Mercedes'miş.
Mercedes.
Evet şurada bak bir ta- iki tane Mercedes var. Bir tanesi orada, bir tanesi orada. Onların ikisi de kırmızı. Gel. Bak bu kırmızı Mercedes. Önündeki işaretten belli değil mi arkadaşlar? Ben yanlış bilmiyorum. Siz de biliyorsunuzdur. Bu bir Mercedes mi sizce yoksa değil mi? Yorumlarda yazın. Bir tane şurada kırmızı bir araba var.
Hangisini? Bugatti Veyron. <gasps> Arkadaşlar peki bir şey soracağım. Herkes şu anda en sevdiği arabayı, araba markasını bize yazabilir mi? Yorumlarda bekliyoruz. Ben eee, şu anda kararımı verdim. Şuradaki gördüğüm de beni biraz etkilemiş olabilir. Ben Ford Mustang diyorum. Ben Mustang.
Ben Bugatti Veyron.
Rüya Bugatti Veyron dedi. Bakalım sizler neler diyeceksiniz. Herkes en sevdiği arabayı yazsın. Yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bye bye.